Şimdi bakın, dolar iki seneden beri baskı altında tutuluyor. Şu anda ilk defa, ben elli yedi yaşındayım, bin dokuz yüz seksenlerde görürdük böyle şeyleri ben lisedeyken falan. İlk defa dışarıdaki dışarıdaki döviz büfeleriyle e, bankada farklı kur makası açılıyor ve ciddi anlamda açılıyor.
Satış yapılmadı. Kur makası açıldı tabii. Evet.
Şimdi bakın size söyleyeyim. Bunu milyarla, milyarlarca doları heba ederek bu dolar, doları böyle baskıladılar. E, borç aldıkları, efendim Suudi Arabistan'dan geldiği söylenen yüzde on iki buçuk faizle alınan, adeta Londra tefecilerinden, bank, dış finanstan alınan bütün bu dolarlar heba edildi sırf bu dolar bastırılmak için. Ve şunun altını çiziyorum. Bakın rica ediyorum bütün seçmenlerimizden, birinci turda bu işi bitireceğiz. Bitireceğimize ben inanıyorum. Bitmesin, bakın bitmesin. AK Parti'nin ilk yapacağı şeylerden biri, korkarım ki doların üzerindeki bu baskıyı kaldırmak ve anında doları belki yirmi altı, belki yirmi yedi liraya hemen anında, bakın bir haftanın içinde ikinci seçime kadar fırlatmaktır. Ve diyecekler ki gördünüz mü istikrar bozulunca dolar ne oldu?
Yani o on dört günlük süreçte
Bakın, bakın bu benim ekonomideki en fazla beklediğim, hayır bu bir tahmin, sadece tahmin.
Bu da bir, bu da bir seçim, bir bilgiye dayanarak mı söylüyorsunuz bunu? Duy, tahmin ediyorsunuz.
Bakın çünkü AK Parti'nin AK, AK Parti'nin tabii AK Parti'nin bütün meselesi bu seçimi birinci turda kazandırtmamak Sayın Kılıçdaroğlu'na.
bu nedenle mi döviz bürolarında kuyruklar vardı?
O on beş günü kar sayıyorlar. O on beş günde belki seçmen psikolojisini değiştirtecek bir takım gelişmeler olur diye düşünüyorlar. Hı hı. İşte ekonomideki gelişmelerden birinin bu olabileceğini düşünüyorum. Zaten çünkü bu böyle buraya gidiyor.
O yüzden ilk turda bitmeli diyorsunuz.
Do- bu, bu sadece benim bir vatandaş olarak hani aklın yolu birdir diye beklediğim, AK Parti'den beklediğim maalesef ki bu olduğunda ikinci turda kazandık. Bunun bütün yükü zaten Millet İttifakı'nın üstünde. Kazanma, velev ki aksi bir şey oldu zaten umurları değil. Ben size söyleyeyim. Umurları değil.
Şimdi.